Entel mutasarrifu fil ekvan, mükevvenatta, kainatta tasarruf eden, e, evirip çeviren, e, bir tarafa veren bir tarafı mahrum eden sensin Allah, mutasarrıf sensin, tasarruf senin elinde. Tehebül mülke limen teşa, dilediğine mülkü verirsin, hibe edersin, bağışlarsın. Ve tehle'ul mülke mimmen teşa, dilediğinden de mülkü soyup alırsın Allah'ım. Yani istediğine verirsin, istediğinden de alırsın. Ve tuizzu men teşa, dilediğini izzete kavuşturur. Ve tuzillu men teşa, dilediğini de zillete kavuşturursun Allah'ım. Ey ne demek yani? Tu'til izzete, şeref ve izzeti sen verirsin. Limen teşa, dilediklerine. Ve ente e, ve zillete, zilleti de verirsin. Limen teşa, dilediklerine. Yani dilediklerine aziz, izzetli ve şerefli kılarsın. Dilediklerinden de izzet ve şerefi soyup alırsın. Zillete mahkum edersin. Allah'ım ümmeti Muhammed'i zillete mahkum etme Allah'ım. Ee, Biyedikel hayır, hayır senin elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz.